yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı. Alo? <laughs> Total'e gelen konuşuyor. Club Total'le tek seferde 90 liralık akaryakıt veya otogaz alın, Türkcell'den 30 kontör ya da 7,5 dakika konuşma süresi kazanın. Total, doğru yerdesiniz. Ha Kamil, baksana ne yazık. Kamil'i sattığı mallar, vatandaşın elinde patlar. Kamil'den ağzı yanar, ufo lozunu dağıtlar. <laughs> Alo? Ufo'nun uh, ıslık hayatı. Tam kapalı sistem. Sıfır bakım. Uzun ömür. Maksimum güç. Maksimum güvenlik. Aküm inci, kalitede birinci. Ellerim SOS verdiğinde Nivea Hand SOS el kremi yoğun bakımıyla ellerimi anında rahatlatır ve onarır. Güzellik Nivea'dır. Vivident Cube, uzun süren ferah. Dividend Kür. <laughs> Gün biter, ferahlığı bitmez. Hello, my name is John. I am 20 years old and live in New York. I love party. I love animals. I love you. <laughs> sadece 14.99'a istediğin kişi o. Smile Hediyesi 444 33 75. Zeytinyağı mucizesi Besel Zeytinyağlı'nın içinde. Besel Zeytinyağlı kalp dostu yağlar omega 3 ve 6 açısından zengindir. Besel kalbinize. Harika bir yemek yapmak uzmanlık ister. Acılı domates sosum hazır. Ve nefis krem brule. Şimdi karamelize edelim. Mutfağımda lezzetin uzmanı benim. Temizliğin uzmanı ise cif krem. Cif krem formülündeki milyonlarca mikropartikül sayesinde en zor kirleri yüzeyden söker atar. Kurumuş sos, yanmış şeker. Cifle kolayca temizlendi. Yenilenen cifle maksimum temizlik, minimum çaba. Başımıza gelen ilk gerçek mucize. Sabırla bekleyen, seven, yaşama bağlayan, dokunuşu, sesi, ile en büyük şahsımız. Bizi uykudan, süslenip püslenmekten önde tutan, ilk sırdaşımız, ilk arkadaşımız, yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan, evimizin gerçek mutluluk verileri. Bellona 2009 koleksiyonu işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü. İyi ki ona rastledim. Sevgi sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. UFO ısıt hayatı. Burger King menüleri kazandırıyor. Kazsı bakayım. Her gün bir HP mini not dizüstü bilgisayar. Her hafta bir Audi A3. Herhangi bir menüyle birlikte şifreli kartını al. Kartı kazı alttaki çekilişe katıl kazan. Burger King. Daha formda hayata. Şekersiz limonata. Yenilikçi olun şekersiz limonata Daha formda hayata Şekersiz limonata Yenilikçi Uludağ'dan Şekersiz limonata Uludağ şekersiz limonata Ev yapımı tadında Olur, olur. Türk Telekom'dan yeni bir servis Bayron Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla Ev ya da iş telefonu tarifesiyle Konuşma servisi Türk Telekom Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın Hayat boyu akılda kalın UFO ısıt hayatı Eski kullanat tıraş bıçaklarıyla vedalaşın. Yeni Blue 3 ile tanışın. Dünyanın bir numarası çiletin en iyi kullanat tıraş bıçağı. Otomatik yaylanan 3 bıçağıyla tek hamlede sakalı 3 kere alır çok daha rahat ve kolay bir tıraş sağlar. Blue 3 ile güne 3-0 önde başlayın. Yeni cilet Blue 3. Diş eti problemleri önlenmesi gereken ciddi bir sorun. Zamanla diş eti çekilmelerine neden olur İpana Komple Bakım Sistemi 7, diş eti problemlerinin ana nedeninde 4 kata kadar azalma sağlamaya, sağlıksız diş ve diş etlerinin 7 işaretini geliştirmeye yardımcı olur. Artık hayatın tadını doya doya çıkarabilirsiniz. İpana Komple Bakım Sistemi 7, 7'de 7 üstün koruma. Saçlarım dergilerde güçlü görülse de kulisteki hazırlıklar saçlarımı yıpratırdı. Yeni panteni keşfettiğimden beri saçın gücün gözle görülen gibi özelliğini kazandı. Aminois içeren yeni Pro-V formülü saçın her noktasını daha eşit yapılandırmaya yardımcı olur. Böylece saçınızdaki gücü gözlerinizle görürsünüz. Artık en ihtiyacım olan anlarda saçlarım güçlü. Pantene, ışıldayım.